Hepinize arkadaşlar, ben Gökhan. Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar sizlerle beraber yeni arkadaşlar P U B G'ye başladım. Arkadaşlar pingimden dolayı kusura bakmayın. Arkadaşlar benlik bir şey yok. Ee, arkadaşlar sunucumu yanlışlıkla Kuzey Amerika yaptım. Ve arkadaşlar bütün her şeyim gitti. Yani bütün her şeyim gitti derken arkadaşlar hani e, e, arkadaşlar ben, ben taça geçecektim. Çok az kalmıştı. Hani zaten hani zaten ben hani şey, hani hemen görüyorsunuz arkadaşlar. Ha, yani çok az kalmıştı arkadaşlar. Yanlışlıkla hani benim oda kartım vardı arkadaşlar. İşte oda kartımı Avrupa yapayım derken arkadaşlar öldüm. Yani <laughs> öldüm. Öldüm derken arkadaşlar ee, son, son arkadaşlar yanlışlıkla sonucumu değiştirdim. Oğlum bu ne, M dört hep keskin nişancı verdin. Başka zaman vermezsin var ya. Uzi ne? beş elli. Bir dakika, şu beş elli altıyı alalım, lazım olur. Bir adam var. Hop, ona bir şey yapamadım. Yani bir şey var arkadaşlar, şarjör değiştiriyordum. Ee, bu eve neden girdim ben de bilmiyorum. Başka eve girecektim ben normalde, şu eve. Çünkü, çünkü benim genelde hep oraya giderim. Evet, zaten kar bulduk. Hemen şunu da değiştirelim. Büyük eve mi gitsek? Oraya bir güzel bir temizlesek önce. Bir dakika, sağ sakin olalım. Önce şu şuraya bir gidelim ya. Önce ben burada güzel şeyler gördüm. M, zaten M dördüm var. Şu dört x'i takalım M dörde. Tamam. Şimdi her şeyi toplayacağım. En sonda bırakacağım. Yani gerekli olmayan eşyaları arkadaşlar. Alan bir M dört yüz çıksa. Keşke bu evden bir güzellik yapsanız. Ya bu botlar da yetti ama vallahi bak ya. Hep bot çıktı karşıma. Bir maç attım. Yanlışlıkla Kuzey Kuzey Amerika'da olduğum için. Hani benim her şeyim yenilenmiş arkadaşlar. Ben yavaş yavaş gideceğim ya. Keskin nişan alalım. Çünkü, çünkü büyük ev çok iyi olacak bizim için. Şu beş elli altı alalım. beş elli M dört on altı çıkarsa. Ben M dört on altı arkadaşlar çok çok seviyorum. Yani bütün silahları aşırı çok fazla seviyorum. Şu takalım. At at at, tamam. Üst kata gidelim. Hadi üst kattan bana bir ver M dört on altı. M dört on altı kompostör. Yok ya, almayayım. Ben M dört on altı arıyorum.
Şuradan e, aslında arkadaşlar bakın. Adamlar önce o, o... Aa, tamam. Sakin dangır. Ben dangar çok şanssızımdır. Hemen ölürüm. Adam var. Bombam yok. Yavaş. Gel gel gel. Bomba attı. Ben de yedim kankam benim. Gel bir rahat olsan gel. Bir kafanı göstersen yeter bana. Sen bir kafanı göster oradan. Hadi hadi. Arkadan inşallah gelen olmaz. Hadi. Neden, neden attın ki boş bu? Aa, yok. Hadi artık gel. Bu o değildi, hayır, bu o değildi. Ya da galiba oydu ya. Ama o bu kadar fazla bot olamaz. Ya dangır bana gelmesin. Bu o değildi. Bak bak öyle ölümüne gidiyorum hadi. Demiştim. Bunu alırım. At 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 at. Tak şunu. Burada birileri ölmüş. Nereden gördün abim sen beni? Hile mi açtın yoksa? Ha. Tamam sen kolay mısın kankam? Seni buradan çok kolay bir şekilde görürüm ama neyse. Sana uğraşmayacağım. Bu da değildi. Bu, bu kadar mıydı lan? Aha araba.
İşte bu. Kolay kolay, tamam. Sen burada esip gülüyordun, gelsene şimdi kanka. Bir gelsene ya sen. Hadi gel gel hadi. Arkadaşlar acaba o bot muydu? Bence bot değildi. Çünkü çok vurdu yani. Bak yani bilmiyorum bot mu değil mi ama bana gelmedi yani. Hani bana atış yani bana ateş etti ama hani bana gelmedi ateş etti. <laughs> Ne diyorum ben? Neredesin ya? Hadi bir yüz göster. Bir ateş et, bir şey yap. Araba geçti buradan. Neredesin? Etraf boş. Midestine niye kimse gelmiyor abi? Hadi gelin ya Midestine. Vallahi bak bekliyorum hadi. Bu arada arkadaşlar eline kapışmak isteyen varsa e, e, I D'mi bıra bıra I D'mi bırakacağım. Buradaki adam mı? Değil. Şu alalım şunu. Şu, şu adam da. Şu arkaya da bakalım. Arkadan ateş etmesinler de. Şu adamın bir dört x vardı. Ben o dört x almak istiyorum. Şurada anlaşılalım arkadaşlar. Şu dört x'i takalım. Şu dört x'in ben en çok e, M doksan altıda çok se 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 seviyorum. Arkadaşlar burada otuz ucu çekiliş yapıyorum. Ee, zaten onunla ilgili video atacağım, merak etmeyin. Daha yeni daha kanalına başladığım için. Hop drop indi. Burada bir adam vardı bak. Şimdi o adam gelecek. İlk ben alayım da. Sonra siz gelin, ben şurada sizi haşlayayım. Yani o arabadaki adam bir gelecek takır takır. Yok, işime yaramadı. Ya işime yaramadı. Nereye gitti lan bu? Bot muydu acaba?
Lan. Lan anan. Uhuy, uhuy, oha. Nerede oğlum? Oğlum bu nerede? Ben bunu yanlış mı gördüm? Nerede oğlum bu? O, o daha demin neydi lan o? Bak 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 bak. Yavaş ol şampiyon. Heh, boş şişi. Aha tamam gördüm onu. Aha. Hı. Adam şurada belli etti kendini. Bot sayesinde. Var ya bir de botunu öldürüyormuş. <laughs> Neyse bari kill bana. Al bunu da hadi. Hasan. Ben burada bir adam daha gördüm. Ya gelin korkmayın ya. Bak araba gitti, araba gitti. Gel bana. Çok güzel abi ya. Tamam dörtleş. Kötü ama yavaş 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 alışacağız işte. Gel şuraya şöyle yerleşelim. Şu şuraya geçsek. Şuraya bir sis atalım ya. Bana sis atalım bir. Şu arabanın bir lastiğini bir patlatalım. Hadi bir hayırlı olsun diyelim biz. Sonra adam benimle uğraşacak belli. Seni gördüm ben kankam. E, amacın ne? Karşıya o sis, aşağıdaki sisi almam lazım. Sisi alalım. Aç kapıyı. Şuraya at. Kaçalım. Kaç abi, kaç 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 kaç. Güzel. Şimdi o adam beni burada nerede diyecek? Ben o zaman buradan böyle kaçmış olacağım. O da bana bakacak. Zor, orada ne yapıyorsun sen?
Yani Rush'a gitsem boşuna gitmeyeyim. Ki ben onu öldüreceğim zaten de. Dur bakayım. Hı. Evet arkadaşlar, buraya araba gelmiş. Selamünaleyküm sandı. Gördüm. Neredesin lan? Alana gidelim. Ben sıkıyor. Hop burada. Güzel güzel. Kavgalar başladı artık yavaş yavaş. Biz şuna bir el koyalım. Çünkü o tam bizim şeyde. Buradan adamı göremedim ama ee, bir bakmam lazım ona. Şu, şu şuradan ona güzelce bir bakalım. Bir bakalım. Ben al bunu da bir kere bir otur yerine. Benden acayip yedi biliyor musunuz? Aha. Lan burada adamlar vardı. Nereye gitti? Şu anda benim yerim iyi ya. Oha. Ha. <laughs> Ben dedim bu ne oğlum. Arkadaşlar ping çok kasıyor. Anlatmış mıyım bilmiyorum da. Pek hatırlamıyorum. Arkadaşlar ben Kuzey Amerika yaptım yanlışlıkla. O yüzden böyle ping. O yüzden lütfen affedin. Kusura bakmayın. Bu maç aa iki kişi kaldı. Var ya gir, bak biri kesin bu evde ha.
Vay, teke tek. Sen şimdi buradan ortaya bir çıkarsın. Çok güzel çıkarsın. Gelsene sen ya. Gördüm seni kanka, gördüm gördüm. Gel. Tamam, bana gelecek mecbur. Bak bir de bomba atıyor. Atabilse ha. Gel sen gel. Bana gel. Sen acık oynayacağım ha. Hmm. Evet arkadaşlar. Bu maç da böyle geçti. Kolaydı bana göre. Bot çoktu. Adamın güzel bir şey yokmuş yani. Kar doksanla ne yapabilir? Hadi ben bunu hiçbir şekilde kullanmadım. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki videomuza görüşürüz. Hoşça kalın. Ben video atmaya devam edeceğim. Her gün atmasam bile atacağım arkadaşlar. İki günde bir. Arkadaşlar e, yorumlara kardeşimin videosunu atacağım. Yani e, linkini açacağım arkadaşlar. Abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar ben normalde bronz değilim. Ee, şey Kuzey Amerika, yani Kuzey Amerika'da olduğum için arkadaşlar hani beni bronza aldı ama hani benim e, hani benim Avrupa'da arkadaşlar ben normalde taç olacaktım. Böyle arkadaşlar görüşürüz. Yarın yeni bir video gelecek. Bay bay.